Selamun aleyküm beyler, abiler, iyi kuvvet, iyi musul kuvvet isteyen varsa abiler bana ulaşabilir. Elimde çok üst düzey kuvvetler var. Hepsi kara kanat. Hepsi zamanında böyle parayla alamayacağınız kuşlar. Bakın hava şu an kapalı sayılır. Saat 5.30. Çekim öyle o şekilde yapılıyor. Renklerinde hiçbir zaman oynama yok, şu an görüyorsunuz. Hepsi 10 numara 5 yıldız. Kaç tane var baba burada? 40 taneye yakın kuş var burada. İsteyene toplu toplu veririz. Talep eden bize ulaşsın. Hepsi kulaktan kulağa kepez. İçinde var ya çok can alıcı kuşlar var.